Değerli arkadaşlar, hepinizi kutluyorum. Yeni bir sürece başlıyorsunuz. Tercih dönemleri, heyecanlısınız. Bizler de kendi bölümlerimizi, okullarımızı tanıtarak sizin bu heyecanınızı yatıştırmak ve doğru tercihlerde bulunmanız için çaba gösteriyoruz. Bu bağlamda online buluşma etkinliğimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ziraat Fakültesi Tarım Ekonomisi Bölümü öğretim üyesiyim. Erdoğan Güneş adım. Bu süreçte çok başarılı mezun arkadaşlarımız, meslektaşlarımızla sizlerin doğru tercihleri yapabilmesine yönelik ve aynı zamanda bölümümüzü tercih etmenize yönelik çalışmalarımız olacak. Arkadaşlarımız kendi yaptıklarını ve bölümün önemini sizlerle paylaşacaklar. Bu bağlamda bugün aramızda çok değerli meslektaşım, arkadaşım, öğrencim, artık çok çok daha güzel şeyler söyleyeceğim bir çalışkan bir arkadaşımız var. Muhsin Arif Akkaya. Hoş geldin Muhsin.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim güzel sözleriniz için.
Rica ederim. Daha da fazlasını hak ediyorsun Muhsin. Değerli arkadaşlar, önce Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarım Ekonomisi Bölümü gerçekten eskiye dayanan bir bölüm. 1933'lü yıllara dayanan bir bölüm. Bölümümüz eşit ağırlıkla almaktadır ve ziraat mühendisi yetiştirmektedir.
Evet.
Sosyal içeriği kadar fen içeriği de yoğun olan bölümümüzde çok önemli çalışmaların bulunduğunu ve Ziraat Fakültesi'nin, hatta Ankara Üniversitesi'nin ilk rektörünün Tarım Ekonomisi bölümünden çıktığını da düşündüğümüz zaman çok önemli bir bölüm olduğunu ve gerçekten bu bölümde sizlerle birlikte başarılı çalışmalar yapmak isteğimizi şiddetle vurgulamak istiyorum. Bu bağlamda değerli arkadaşımız, meslektaşımız, çalışanımız ve şu anda da bizde aynı zamanda doktora yapan Muhsin bizim için çok güzel bir örnek. Sizlere güzel deneyimlerini paylaşacak bölümümüz için. Sevgili Muhsin, lütfen kendini bir tanıtır mısın bizlere? Bu süreçte neler yaptığını ben biliyorum ama özellikle kariyer sahibi olmak isteyen, bölümümüzü tercih etmek isteyen, bölümümüzü tercih etmelerine neden olacak düşüncelerini bizlerle paylaşırsan sevinirim.
Tabii hocam. Tabii hocam. Kendimi tanıtmadan önce özellikle bu sene sınava giren arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Hani güzel sonuçlar için onları tebrik ediyorum. Gerçekten zor bir dönem. Hayatları adına önemli bir tercihte bulunacaklar. Dolayısıyla heyecanlı da bir dönem. Kendi ailemden biliyorum, yakın çevremizden biliyoruz. Böyle herkesin birbirlerine bir şeyler sordukları, bir bilgi peşinde koştukları bir dönem oldukları için en azından küçük de olsa kendi bölümümüz adına bir katkımız olacağı için ben öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum sizlere.
İsmim Muhsin Arif Akkaya. Hacettepe Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi mezunuyum aslında ben. Lisansımı orada yaptıktan sonra yüksek lisansımı Tarım Ekonomisi bölümünde yaptım. Hikayesi belki ilginç gelebilir diye öncelikle buna kısaca değinmek isterim. Çünkü tercih dönemiyle alakalı bir durum burası. Sırf puanım biraz yüksek olduğu için Hacettepe Siyaset Bilimi okumuştum. Ama gerçekten güzel bir eğitim aldım. O noktada hocalarıma bir şey diyemem. Fakat benim potansiyelimi ortaya çıkacak bölüm değildi. Çok ilgimi çekmeyen bir bölümdü açıkçası. Ama o bölümden ben İngilizce öğrenmiş oldum ve araştırma disiplinini, çalışma disiplinini elde etmiş oldum. Fakat asıl potansiyelimi ortaya çıkardığım, kendimi keşfettiğim ve severek çalışmayı yürüttüğüm bölüm ise Tarım Ekonomisi bölümü oldu. Tarım Ekonomisi bölümünde gerçekten sizlerle çalışmaktan çok mutluydum ve hala daha büyük bir şevkle çalışıyorum. Yani yeni bir makale attığım zaman bana hemen okuyayım bunu, yeni bir şeyler öğreneyim diye böyle. Herkesin gerçekten sevdiği bölümde çalışması gerektiğini, o yüzden arkadaşlarımızı bu noktada severek tercih yapmaları gerektiğini ben yönlendirmek istiyorum arkadaşlarımızı. Yüksek lisanstan bahsedeyim isterseniz önce kısaca. Yüksek lisans dönemimde ben memur bir aileden geliyorum ve çok da tarımla bir geçmişim yoktu açıkçası. Ve tarımı ben aslında biraz bu bölümde tanıdım. İlk kez böyle toprağa bir şeyler ektim. Onların böyle çıkışını gördüm ve çıktıkları zaman hani sabah erken uyanıp heyecanla bakıyordum böyle ne kadar büyümüşler, ne olmuşlar gibi. O hiç bilmeyen birisi olaraktan o heyecanı yaşadım içimde. Kırsala gittik hocalarımızla beraber, anket çalışmaları yürüttük. Beraber çiftçilerimizi tanıma fırsatı elde etmiş olduk. Kırsal sosyolojisine görme fırsatımız oldu. Ve onun üzerine çalışma fırsatımız oldu. Dolayısıyla bu bölümde toprağa dokunuyorsunuz, kırsaldaki insanlara dokunuyorsunuz. Şehirdeki insanlara o gelen gıdaların arka plandaki hikayeyi görme şansınız ve o hikayeyi geliştirme şansınız oluyor bu bölümde. O yüzden gerçekten çok kapısından girerken her seferinde heyecanlandığım bir bölüm benim için. Umarım aynı heyecanı taşıyan ve daha heyecanlı arkadaşlarımız bölümümüze gelirler demek istiyorum. Böyle bir eğitimle ilgili giriş yapabilirim.
Evet Muhsin, teşekkür ederiz. Değerli arkadaşlar, Ziraat Fakültesi bildiğiniz gibi 11 tane bölümden oluşmakta. Ve eşit ağırlıklı alan tek bölüm Ziraat Fakültesi'nde Tarım Ekonomisi bölümü. Şu anda en yüksek puanlardan birisine de sahip olan bölümümüzde gerçekten öğretim üyesi kadromuz oldukça zengin, oldukça iyi. Yani üretici örgütlerinden tutun, tarım politikalarına kadar, finansmandan tutun, iklim değişikliği ekonomisine kadar, tarım hukuku, tarımsal değer biçme, aynı zamanda kırsal sosyoloji, biraz önce Muhsin'in de belirttiği gibi, bunun yanında ekonometri gibi sayısal alanlardaki istatistik gibi çalışmalar, tarım muhasebesi gibi, yine benzer şekilde güncelliği taşıyan Avrupa Birliği, Türkiye tarımını ilgilendiren, Türkiye ekonomisini ilgilendiren çeşitli derslerle aslında biz hem ziraat mühendisi oluyoruz, hem de tarımın, ziraatın politikasını, işletmeciliğini sizlerle paylaşıyoruz. Bu bağlamda çok çeşitli yurt dışı deneyimleri de var öğrenciler için.
Yine bu bağlamda da Muhsin Japonya deneyimini sizlerle paylaşırsa sevinirim.
Hocam, Japon döneminden önce öncelikle size ve öğretim kadromuza ben değinmek istiyorum. Siz az önce giriş yaptınız. Gerçekten her hocamız kendi alanında o uzman isim, aranan isim olan isimler olduğundan dolayı ve aynı zamanda birçok hocamızı televizyonda görüyorum mesela. Yani akşam sabahleyin bize ders veriyor, akşam ulusal medyada hocalarımızı görüyoruz. O bile bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Hocalarımızı orada görmek, aa bu benim hocam diyebilmek böyle. Mesela sizin alanınız gıda ekonomisi, finansman, Bülent Hocam'ın, Danışman Hocam'ın alanı kırsal kalkınma, Emine Hocam'ın alanı uluslararası örgütler tarıma bakan yönüyle, Hüsnü Hocam işletme yönetimi çalışıyor, Mevlüt Hocam pazarlama çalışıyor, Yener Hocam organik tarım çalışıyor, İlkay Hocam iklim değişikliği çalışıyor, şu zamanların en popüler konularından birisi. Her hocamız alanında çok uzmanlar, hepsinin yurt dışı tecrübeleri var, hepsinin yurt dışı bağlantıları, yurt içi bağlantıları var, bakanlık bağlantıları var, özel sektör bağlantıları var, sivil toplum örgütü bağlantıları var ve bu bağlantılarla bir öğrenci olarak, bir lisans öğrencisi ya da yüksek lisans öğrencisi olarak bizim de iletişime geçme imkanımız oluyor ve kendimizi her yönden geliştirip o network'ümüzü, o iletişim ağımızı geliştirmemize yardımcı oluyor hocalarımız. Hani sadece ders verdik, ders bitti anlayışından daha ziyade tamamen öğrenci odaklı bir anlayışı ben hocalarımızın kapısının açık olmasından ilk girdiğimde bölümü anlamıştım. Bölümdeki her hocamızın kapısı açık. Yani bölüme girdiğiniz zaman kapısı kapalı hocamız çok azdır ya da hiç yoktur. Yani anlık özel toplantısı yoksa kapı açıktır ve ne zaman bir sorunuz olduğu zaman bu alanının en duayen uzman isimleriyle görüşme imkanınız oluyor. Bu gerçekten çok bulunmaz bir fırsat benim için. Bu yönden arkadaşlarımızın da öncelikli olarak hoca ve eğitim anlayışı konusunda çok şanslı olacaklarını ben belirtmek istiyorum. Diğer yandan imkanlara geçecek olursak, evet, ben yüksek lisans döneminde Japonya'ya gitme fırsatım oldu. Okulumuzun Japonya'dan Niigata Üniversitesi bir anlaşması vardı. Global Age projesi vardı. Bu proje kapsamında Türkiye'den Ziraat Fakültesi öğrencilerinden Niigata'ya gidildi. Niigata'dan da Japon öğrenciler bölümümüze gelmişlerdi. Burada çok güzel anılar biriktirdim. Çok güzel bilimsel çalışmalar yürüttüm. Japonya'da bulunduğum süre içerisinde yaklaşık bir 10 tane falan sunum yapmıştım. Bir staj imkanım olmuştu. Tokyo'da bir araştırma şirketinde staj yapma fırsatım olmuştu. Türkiye'ye döndüğüm zaman da oradaki hocalarımla iletişimi kaybetmedik. 3 tane sempozyum düzenledik beraber. 2 tane bilimsel makale yayınladık. Dolayısıyla dolu dolu geçiyor. Hani sadece gidip gelme gibi turistik bir öğrenci transferinden daha ziyade hem bilimsel anlamda dolu dolu geçen bir süreç oluyor. Hem de iş hayatınızı hazırlama konusunda çok gerçekten katkılı oldu. O yüzden uluslararası imkanları da var. Eğitim kadrosu çok iyi. Burs imkanları da olan bir bölüm. Ben yine okuluma devam ederken Türkiye Kalkınma Vakfı'ndan burs alma fırsatım olmuştu. Burada sadece tabii bursa odaklanmamak gerekiyor. Burs aldığınız yerlerden sizin çok güzel bağlantılar kurma fırsatınız oluyor. Ben o burs Heyetinde yer alan isimlerle iletişimimi sürdürüp çok güzel iş hayatımda da işime yarayacak bağlantılar sağlamıştım. Dolayısıyla zaten bölüm birazcık da tarımın aslında yönetimi, işletmesi olduğu için iş bağlantıları, kişisel bağlantılar kurmanın çok faydalı olduğu bölüm. Ankara'da bu işin ilk çıkış noktası, ilk tohumu o noktada bir numaralı üniversitesi diyebilirim. Bölümü diyebilirim aynı zamanda.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öğrenci arkadaşlarımızın Erasmus gibi yurt dışı olanaklarını olabileceği ve örneğin geçen yıllarda en fazla Erasmus'a giden öğrencilerin olduğu bir bölümü sizlerle aslında tartışıyoruz, konuşuyoruz. Tabii bu süreçte sorulması gereken belki bir önemli konu şu: İş olanaklarımız ne düzeydedir diye sormamız lazım ama ben tabii bu soruyu sorarken aslında karşınızda yer alan Muhsin arkadaşımızın aynı zamanda Pankobirlik'te çok güzel örnekler vererek, güzel çalışmalarda bulunarak istihdam edildiğini de biliyorum. Muhsin'ciğim, lütfen kendi işe giriş anılarını ve arkadaşlarımızın iş olanaklarını bizlerle paylaşır mısın?
Tabii hocam. Evet, ben Pankobirlik'te çalışıyorum. Pankobirlik'ten önce ise Tema Vakfı'nda çalışıyordum. Bu tabii kişisel tercih olabiliyor, insanların eğilimi olabiliyor, merakı olabiliyor. Ben daha çok sivil toplum örgütlerinde çalışmaya meyilli bir insandım. Hani emeğimin oralarda değerlenmesine değer veren bir insanım. Dolayısıyla ben sivil toplum kesiminde, kooperatif işte vakıf olabilir, birlik olabilir, o yönde çalışmayı ilerlettim. Ki Pankobirlik'te Tema Vakfı da kendi alanlarında bu alanda bir numaralı olan kooperatif ya da tüzel kişilikler diyelim. Pankobirlik'te ben şu an yönetici asistanlığı görevinde bulunuyorum ve bu alanda uluslararası ilişkilerden saha çalışmana kadar pek çok alanda iş imkanımız söz konusu. Tema Vakfı'nda da uluslararası ilişkiler biriminde yer alıyordum. Mezunlarımız bakanlığa girebilirler, Tarım Bakanlığı'nda çalışabilirler, özel sektörde yerli yabancı firmalarda çalışabilirler. Çünkü Türkiye'de çok sayıda ziraat mühendisi istihdam edecek kadro ve işletme mevcut. Fakat burada öğrencilerimizin, mezunlarımızın dikkat etmesi gereken en önemli birkaç bir şey var. Onlardan ben size bahsetmek istiyorum. İş olanağını arttırmak adına bazı arkada dayanakların olması gerekiyor. Benden önceki videoları izledim. Hani öğrenci buluşma videolarını izledim YouTube hesabımızdan. Dersime çalışarak geldim. Orada dikkatimi çeken şey şuydu. Çağırdığımız birçok öğrenciniz hocam İngilizce çok büyük atıfta bulunduklarını gördüm. Hani İngilizce öğrenmenin çok değerli olduklarından, işte bilgisayar programları, Excel, Word kullanmanın çok değerli olduklarından, derslere hakimiyetin çok değerli olduğundan ve kişisel bağlantılarının, iletişimin çok değerli olduğundan bahsediyorlar. Temel ortak noktalar olarak da ben bunu belirledim. Çünkü neden? Tarım ekonomisi bölümü aslında yönetici yetiştiriyor, projeci yetiştiriyor. Çalışacağı kurum ne olursa olsun o kurumdaki beyin takımında yer alacak eleman yetiştiriyor, personel yetiştiriyor.
Beyin takımını yer alabilmek için, kurumun politikalarına yer verebilmek için, yön verebilmek için ve ülkemizin tarımını bir adım daha ileri taşıyabilmek için İngilizce donanımlı mezunlarımızın olması büyük önem taşıyor ve büyük bir avantaj sağlıyor okuma döneminde İngilizcesinin olmasının. Ve aynı zamanda da bağlantılara ve kişisel gelişime çok önem verilmesi gerekiyor. Hani bölüm çok güzel bölüm, olanakları çok güzel olanakları var. Bu olanaklara çok güzel şekilde kullanıp aynı zamanda ekstradan diğer sertifika ve kurslarda kendini geliştiren öğrencilerimizin iş olanağı çok çok yüksek diyebilirim.
Teşekkür ederiz Muhsin. Tabii bölümümüzün altyapısı da bu konularda güçlü.
Evet.
Sadece eğitim, öğretimde bulunan öğretim üyesinin sayısal ve niteliksel durumu yanında mekansal olarak geniş ölçüde internet ağımızın olduğu, çalışma odalarımızın yer aldığı ve aynı zamanda konforlu olan bazı odalarımızın olduğunu bizler biliyoruz. Buraların boş kalmaması, geleceğe hizmet eden arkadaşlarımızın, geleceğin ziraat mühendislerinin akıllı sistemlerle donatılarak akıllı bir şekilde bizim ülkemiz tarımına hizmette bulunmaları bizim en büyük dileğimiz. Değerli arkadaşlar, tabii buyur Muhsin, bir şey diyecektim.
Hocam kesinlikle haklısınız hocam. Sözünüzü kesin, kusura bakmayın. Yani şu noktada şöyle haklısınız. Hani maalesef görüyoruz iklim değişikliğinin etkilerini. Bir gün ülkemizin bir anda sel oluyor, bir anda yangınlar çıkıyor maalesef. Bu neyi gösteriyor bize? Artık bilinmezlik artıyor. Bilinmezliğin arttığı bir dünya düzeninde uzmanların önemi artıyor. Belki eskiden tarım daha uzmansız bir görüşe giderken şu an uzmana verimi ne kadar arttırırız, nasıl organik tarım daha iyi yapabiliriz, nasıl iklim değişikliğine karşı mücadele ederek veya uyum sağlayarak bir tarım yapabiliriz? Bunun uzmanları gerekiyor. Bunun uzmanları da bu bölümden çıkacaklar. Bu bölümün yeni vizyona sahip öğrencileri çıkacaklar. Dolayısıyla ülke tarımımızın ve ülkemizin yeni donanımlı gençlere ve bu bölümün yeni üyelerine ihtiyacı var diyebilirim.
Tabii özellikle Muhsin eklemem gereken bir iki şey var izninizle, onu da sizlerle paylaşmak isterim değerli öğrenciler. Değerli tarım ekonomisti bölüm öğrencileri, adayları diyorum artık.
Adaylarımız diyelim.
Bizim gerçekten farklı alanlarda çalışma olanaklarımız var. Muhsin söyledi ama spesifik olarak şöyle söyleyebiliriz. Örneğin tarım bankacılığında çalışabilirsiniz. Örneğin tarım sigortaları alanında eksperlik, bilirkişilik konularında çok sık rastlanan bir şekilde çalışabilirsiniz. Örneğin tarımsal danışmanlık bürolarında çeşitli alanların değer biçilmesinde, kamulaştırmalarda, değer tespitlerinde, zarar ziyan hesaplarının yapılmasında, yani projelendirilmesinde işletmelerin planlanmasında çalışabilirsiniz. Aynı zamanda Avrupa Birliği, Dünya Bankası, UNDP gibi uluslararası örgütlerin tarım bölümlerinde çok rahatlıkla projelerde çalışabilirsiniz.
Bu bağlamda tarım ekonomistleri sadece işin sosyal boyutunu değil, aynı zamanda teknik boyutunu, yani bitkisel, hayvansal, alet makina, inşaat ve diğer alanlardaki boyutunu da biz diğer bölümlerin dersleriyle bütünleşik olarak birleştirip özellikle birinci ve ikinci sınıflarda bu dersleri alıp daha sonra 4 ve 3 ve 4'te de kendi bölümümüzde uzmanlık alanlarımızı genişleterek mesela Arif, Muhsin kooperatifte de çalışıyor. Çok çok önemli konularda hizmette bulunabilirsiniz. Bizler sizleri bekliyoruz. İzninizle Arif'in son sözlerini de bu konuda alıp sizlerin artık tekrar bölümümüzde görmekten büyük mutluluk duyacağımızı belirtmek istiyorum. Hoşça kalın şimdiden. Arif, son söz sende.
Teşekkür ederim son sözü bana bıraktığınız için hocam. Son söz olarak şunu söyleyebilirim. Bu bölüme gerçekten hani bir sevgiyle gelmek gerekiyor ve aynı zamanda bir sorumluluk bilinciyle gelmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü bölüm ben çok önemli görüyorum. Kapısına her girdiğimde gerçekten çok heyecanlanıyorum. Ve donanımlı yetişmek çok önemli çünkü yönetici yetiştiren bölüm, yönetici adayları yetiştiren bir bölüm, proje yönetecek insanları yetiştiren bir bölüm. Ve ülkemizin artık sizin gibi böyle kendini geliştirmeye açık yeni zihinlere ihtiyacı var diyerek sözlerimi noktalamak istiyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Muhsin Arif Akkaya'ya da, değerli mezun arkadaşımıza, meslektaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Bu zor günlerde önce sağlığımızı, huzurumuzu koruyalım. Sonra da geleceğimizi güzel konularla inşa edelim. Hoşça kalın, güzel günlerde kalın değerli arkadaşlar.